Yani vefa benim hayatımdaki en önemli duygulardan, belki erdemlerden birisidir diyebilirim. Hatta yani programın başından beri bahsede gele durduğum o Avrupa'da yaşadığım 2-3 senelik çok zorlu dönemin aslında en büyük nedeni Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmak ve aslında o insanları, arkadaşlarımı, sevdiklerimi terk etmek zorunda kalmaktı benim için en zor olan şey. Ve beni yalnızlığa iten şey de bu oldu açıkçası. Onlara karşı çok sorumluluk hissettim ve elimden geleni de yapmaya çalıştım aslında. Yeri geldiğinde bunun için bedeller de ödedim. Elbette hani bunları çıkıp konuşmak çok doğru değil belki ama en azından şunu söyleyebilirim. Türkiye'de bulunduğum süre boyunca, cezaevinde olduğum süreci çıkarıyorum tabii ki. Ama hep ailelerin, arkadaşlarımın ailelerinin, komutanlarımın, tanıdığım komutanlarımın ailelerinin yanında oldum. Bütün zamanım onların yanında geçti neredeyse diyebilirim. Okula çok fazla gidemedim. Hatta annem hala beni artık ziyarete gelebiliyor burada. En son geldiğinde bile yine ya biz Türkiye'de senin yüzünü çok göremiyorduk diye yine öyle bir sitem etmişti. Ama benim için çok tatlı zamanlardı açıkçası. Hala böyle hasret duyduğum, yani böyle dönüp baktığımda, yani şimdi o dönemde 3-4 yaşında olan çocuklar, mesela komutanlarımın çocukları şu anda kocaman olmuşlar. Onları buraya geldiklerinde böyle karşımda görünce de yine çok duygulanıyorum. Dolayısıyla aslında vefa duygusu hayatımın merkezinde yer alan duygulardan bir tanesi benim için.